Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günay Yayınları Zoom serisi üçüncü üniteye sınırları hazırlayan test dörtte dersimize devam ediyoruz. Gençler, birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuzda dersimize başlayalım. Aşağıda şekilde bir sebze bahçesinin krokisi verilmiştir. Bu bahçede kısa kenar uzunluğu A metre, uzun kenar uzunluğu B eksi dört metre olan dikdörtgen şeklinde dört özdeş ayırma alanı. Gençler, ayırma alanları bakın zaten şekil üzerinde göstermiş. Dikdörtgen şeklinde birer patlıcan, domates, salatalık bahçesi ve bir sulama havuzu oluşmaktadır. O havuzundan oluşmaktadır. Domates için ayrılan bölgenin alanı dört B eksi on altı metrekaredir. Buna göre bu, bahçe, bu sebze bahçesinde bir kenar uzunluğu A eksi B olan salatalık bölümü, salatalık bölümü ayrılan, e, salatalık, salatalık bölümü olarak ayrılan bölgenin metrekare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade hangisidir? Gençler öncelikle e, şu domates ekili alandan başlayalım. dört B eksi on altı idi. Zaten burada bakın B eksi dördü verdiği için ben bunu çarpanlara ayırarak dört parantezine alacak olursam. dört çarpı dört B'den dördü aldım gençler, B kaldı. Eksi on altıyı dörde böldüm, eksi dört. Bakın çarpanlara ayırmış hali dört çarpı B eksi dörttür. Yukarısı zaten B eksi dörttü. O halde buranın alacağı değer gençler, yani kısa kenarı ne olur? dört birim olur diyelim. Burası dört birim. Uzun kenarı da B eksi dört oldu dedik. Burası gençler dört ise hemen şuraya taşıyorum. Yani ambarın sol tarafı da, yani burası da dörttür. Ayırma alanının gençler kısa kenarına A demişti. O halde burası da A'dır. Ayırma alanının aynı zamanda B eksi dördü neydi gençler? Buradaki uzun kenardı. Buradaki uzun kenarda B eksi dörttür. O halde ben B eksi dört, A ve dördü toplarsam gençler ne yapmış olurum? Salatalık ekili bölgenin, yani bu dikdörtgen şeklindeki e, kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. Toplayalım gençler. B eksi dört artı A artı dört. Buradan eksi dört ile artı dört gitti. B artı A, yani A artı B kaldı. Burası da A artı B oldu. Artık salatalık ekili bölgenin alanını bulabilirim. Bir kenarı A artı B, diğer kenarı A eksi B. O halde alan eşittir A artı B çarpı A eksi B'dir gençler. Dikkat edersek arkadaşlar bu bizim için iki kare farkı özdeşliydi. Ne diyorduk gençler? Bakın bir artılı bir eksili yazılıyor ve ifadeler aynıysa Birinci terimin karesi A'nın karesi ve ikinci terimin karesini alıyoruz ve aradaki fark olarak gösteriyoruz. Evet, iki kare farkı olduğunu söyledik. Buradan da A seçeneği doğru yanıttır diyoruz. Evet, istersek gençler ne yapabiliriz? Bakın buradaki çarpma işlemini böyle sırayla yaparsak yine A kare eksi B karenin kaldığını görebiliriz. Evet, devam edelim. İkinci soruya geçelim. Yukarıdaki kutu üzerinde R, Ş ve T cebirsel ifadelerin birbirine bağlı olanların çarpımları altlarındaki kutulara verilmiştir. Buna göre R, Ş, T toplamının en sade hali ile ilgili olarak e, ifadelerin kaçı doğrudur diyor. Gençler öncelikle x kare artı altı x artı dokuzu çarpanlarına ayırmak istersem bakın bunun bir çarpanı R, diğer çarpanı Ş gençler. E, üç tane ifade olduğu için arkadaşlar tam kare ifademi diye düşünüyorum. E, birinci ve üçüncü terimlerin kareköklerini aldım. Bakın x karenin karekökü üç, x dokuzun karekökü üç. Bu ikisini çarparsam üç x gençler iki katı bakın ortadaki sayıyı verdim. O halde ne diyorum gençler, x ve üçü bakın bu ikinci terimin işaretiyle beraber x artı üçün karesi şeklinde yazıyorum. Yani x artı üçün karesi de x artı üç çarpı x artı üç demektir. Demek ki r'nin değeri x artı üç, ş'nin değeri de x artı üç olacak. X kare eksi dokuza bakıyorum. Burada da gençler iki terim ve çıkarma olduğu için iki kare farkı olarak düşünelim. Kareköklerini alıyorum. X ve üç. Gençler iki kare farkında kareköklerini aldığım sayıyı bir eksili bir de artılı yazıp çarpıyorum. X artı üç çarpı x eksi üç dersem, bakın bir tanesi x artı üç, zaten ş'ye x artı üçü yazdık. O halde t'nin değeri de x eksi üç olacak diyoruz. Buradan itibaren gençler bizden istenilen R, Ş ve T'yi toplayalım. E, T'nin değeri x artı üç, Ş'nin değeri x artı üç ve T'nin değeri x eksi üç. Toplarsam gençler bir, iki, üç x artı üç eksi üç de gitti. Artı üç kaldı. üç x artı üç ifadesini şimdi ne yapacağız gençler? İnceleyeceğiz. Katsayıları toplamı altıdır diyor. Gençler x'in katsayısı üç, sabit terim üç. üç artı üçten altı olduğunu gördüm. Birinci ifademiz doğrudur. üç terimlidir diyor gençler. Bakın üç x ve üç var. Yani iki terimlidir. Evet, üç terimli ifadesi yanlıştır. Sabit terimi üçtür. Bakın buradaki artı üç bizim sabit terimimiz. Yani o halde üçüncü bilgi de doğrudur. Çarpanlarına ayrıldığında çarpanlarından biri x artı birdir diyor. Yani işte üç x artı üçü üç parantezine alırsam E, üç x'i üçe böldüm x kaldı. Artı üçü üçe böldüm bir kaldı. Bakın çarpanlarını ayırmış hali üç çarpı x artı birdir. Evet, bir tanesi x artı bir olduğu için dördüncü bilgimiz de doğrudur. O halde bir, dört, bir, üç ve dört yani toplamda üç tanesi doğrudur diyorum. C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuza gelelim. Deniz kenarına doğrusal bir yol boyunca yerleştirilmiş bankların görseli aşağıda verilmiştir. Şekilde görüldüğü gibi x metre uzunluğundaki banklardan x tanesi. X metre ve x tane gençler bank yerleştiriliyor. Bir doğru boyunca aralarında üç metre aralıklarla yola paralel olarak olacak şekilde yerleştirilmiştir. Yolun başlangıç kısmı ile bank arasında boşluk olmayıp son bank ile yolun bitişi arasında yedi artı x metre boşluk vardır. Buna göre bank yolu, bank yerleştiren yolun metre cinsinden uzunluğunu gösteren cebirsel ifade istiyor. Gençler burada işlem kolaylığı olsun diye şöyle grup grup düşünmek istiyorum. Bakın bir bank bir boşluk, yani şurası x artı üç. Bir bank bir boşluk, şurası üç metreydi. X artı üç şeklinde ilerleyeceğim. Gençler zaten başlangıçta boşluk yok. Bu sağdakinde de yine bakın burası x'ti. Yine x artı üç olmasını istiyorum gençler. Şöyle grup grup gidiyoruz. Şimdi x artı üç olması için şöyle buraya üç metre ayıracak olursam. Bakın burası üç metrelik boşluk olsun. O halde buraya kalan ifade nedir arkadaşlar? yedi artı x'ten üçü çıkartırım. Bakın buradaki ifadeyi bulurum. yedi artı x'ten üçü çıkartırsam evet, ne yapar gençler? yediden üçü çıkarıyorum. X'i önce yazarsam x artı dörttür. Bakın buradaki ifade. Buradaki boşluk x artı dörttür diyoruz. O halde gençler topladığım zaman e, bank sayısı ne kadardı arkadaşlar? X taneydi. O halde x tane x artı üçlük neyimiz olacak gençler? Grubumuz olacak. Evet, x çarpı x artı üç şeklinde e, bank ve boşlukları arkadaşlar yazmış olalım. Sonunda da ne vardı gençler? X artı dörtlük boşluk vardı. Bir de x artı dört toplarsam toplam yol uzunluğunu bulmuş oluruz. Buradan gençler x'i dağıtırsam x kare artı üç x artı x artı dört. Buradan x kare üç x x daha dört x artı dört. Gençler x kare artı dört x artı dört sorumuzun yanıtı. Ben bunu direkt göremiyorum arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. üç terim olduğu için tam kare ifademi diye düşünelim. X karenin karekökü x, dördün karekökü iki. Bakın ikisinin çarpımı gençler iki x. iki katı ortadaki sayı verdiği için x ve ikiyi ikinci terimin işareti artı ile beraber yazıyorum.
Evet, x artı ikinin karesidir diyorum. Yani x artı iki çarpı x artı ikidir. Bunu da C şıkkında doğru seçenek olarak işaretliyorum. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıda bir kenar uzunluğu üç santimetre olan dikdörtgen ile gençler bakın burada bir kenar uzunluğu üç santimetre hemen şekil üzerine yazdım. Alanları üzerinde yazılı olan sarı renkli kare ve pembe renk, e, pembe dikdörtgen verilmiştir. Bu kağıtlar eş kenarları boyunca aralarında boşluk olmadan ve üst üste gelmeyecek şekilde birleştirilerek aşağıdaki dikdörtgen şekil oluşturulmuştur. Oluşturulan bu dikdörtgenin bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren ifade istiyor. Gençler sarının bize kare olduğunu söyledim. Normalde x kare artı sekiz x artı on altı şekli kare olduğu için tam kare bir ifadedir. Bakın bunu çarpanlarına ayıracak olursam, yani kenarlarını bulmak istersem karekökleri x ve dört. İşte ikisinin çarpımı dört x. Bakın iki katı ortadaki sayıyı verdi. O halde x ve dördü ikinci terimin işaretiyle beraber yazıyorum. Yani x artı dördün karesidir. Demek ki bir kenarımız x artı dört. Bu kenarda x artı dört. O halde buralara x artı dörtleri yazabiliriz. Pembe dikdörtgene baktığımız zaman x kare eksi on altı. iki kare var gençler. iki tane sayının karesi ve arada fark olduğu için iki kare farkı dersem x karenin karekökü x, on altının karekökü dört. Bunları bir eksili bir de artılı yazıp çarpıyoruz. X artı dört çarpı x eksi dörttür. Gençler burada uzun kenar x artı dörttür. Kısa kenarımız da x eksi dörttür. Şimdi şekile baktığımız zaman zaten uzun kenar x artı dört. O halde buradaki kısa kenara x eksi dört kalır. O halde gençler oluşturulan şeklin şuradaki uzun kenarı x artı dört, x eksi dört ve üçün toplamı. X ile x'i topladım. Şuradan yazayım. X, iki x pardon. Artı dört ile eksi dört topluyorum gençler. Birbirini götürdü. Bir de artı üçümüz var. iki x artı üç oldu. E burada kenarımızda x artı dörttü. O halde alanı bulmak için x artı dört ile iki x artı üçü çarpmamız gerekir. Buradan dağıtarak yazarsam gençler. X ile iki x'i çarptım iki x kare. X ile üçü çarptım artı üç x. dört ile iki x'i çarptım artı sekiz x. dört ile üçü çarptım artı on iki. Düzenlersem iki x kare üç x sekiz x daha gençler on bir x artı on iki olur. Cevabı da nerede görüyorum gençler? Ee, Denizli şıkkında doğru yanıt olarak görüyorum. Evet arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.